Arslan Bulut, lawfare veya siyasi kalleşlik, son günlerde medya ve siyaset gündemine iki kelimeden üretilmiş bir kavram yerleşiyor. Lawfare. Kavram, law ve warfare kelimelerinin birleştirilmesinden oluşuyor. Law, hukuk demek. Warfare ise savaş durumu. Hukuk savaşı olarak tercüme ediliyor ama bu tercüme anlamı karşılamıyor. Lawfare, hukukun iç ve dış politikada haksız bir savaşın aracı olarak kullanılması demek. Kavramı Türkiye siyasetinin gündemine getiren kişi, CHP Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal. Tanal, bugün Türkiye lawfare'le tanışmaktadır. Lawfare, sandıkta yenemediğiniz rakibi mahkeme salonunda devre dışı bırakma stratejisidir. Hukuki prosedür perdesi altında siyasi tasfiye yapmaktır. Yargıyı siyasal alanı yeniden çizmenin görünmez yöntemine dönüştürmektir. Bugün Türkiye'de yaşanan tam da budur ve hedef alınan kişi tüm çıplaklığıyla Ekrem İmamoğlu'dur dedi. Tanal, Türkiye Brezilya'nın 2018'de geçtiği yerden geçiyor. İktidar sandığı değil, yargıyı kullanarak seçim yarışını şekillendirmek istiyor. Ekrem İmamoğlu bir suçtan değil, siyasi etkisinden cezalandırılıyor. Seçim yapılacak ama kimin aday olacağını halk değil, hakim karar verecektir. Bu demokrasi değildir, hukuk devleti değildir, milli iradenin gaspıdır diye konuştu. Wikipedia'ya göre Tümgeneral Charles Dunlap tarafından kaleme alınan 2001 tarihli bir makalede lawfare, hukukun askeri bir hedefi gerçekleştirmenin bir aracı olarak kullanıldığı bir savaş yöntemi olarak tanımlandı. Dunlap, lawfare kavramını hukukun üstünlüğünün ve temsil ettiği insani değerlerin alaycı bir şekilde manipüle edilmesi olarak da gördüğünü belirtti. ABD'nin 1980'lerden bu yana İran'a uyguladığı haksız yaptırımlar bir tür lawfare olarak tanımlanıyor. ABD'nin kitle imha silahları kullanıyor yalanlarıyla Irak'ı işgal gerekçesi oluşturması veya bugünlerde uyuşturucu trafiğini yönetiyor iddiasıyla Venezuela'yı kuşatması gibi. Oysa dünyada yakalanan uyuşturucular ABD'nin kontrolünde olmayanlardır. Kurdun yemeye karar verdiği kuzuya suyumu bulandırıyorsun demesi gibi. Kuzu akarsuyun alt tarafındaymış, kimin umurunda? Independent Türkçe'de kavramı inceleyen Özgür Uyanık, Brezilya'da Lula'nın uzun süre siyaset dışına atılması örneğini veriyor.
Lula'yı yargılayan hakim Sergio Moro'nun Telegram yazışmaları Lula'ya yönelik komployu ortaya çıkardı. Avukatları Lula'nın 2016'da ilk savunmasını verirken lawfare kavramını kullandı ama yeterli olmadı. Arjantin eski devlet başkanı Cristina Kirchner'a yönelik kovuşturmalar da lawfare uygulaması sayılıyor. Kirchner yargılanırken her suçlama mahkemeden önce gazete ve televizyonlara düşüyordu. Öyle ki medya sadece kanaat oluşturmuyor, delil bulup mahkemeye bile sunuyordu. Cristina Kirchner'a yönelik hemen tüm dava dosyalarının savcı Claudio Bonadio'nun elinden çıkmış olması da tesadüf değildi. Düşmanı, suçlamayı, zamanlamayı seçen bir siyasal otorite, uygun mahkeme ve savcıyı da belirtmekte zorluk çekmedi. Ekşi Sözlük'te çoban yastığı imzalı mesajla Lula, evinin tadilat masraflarının bir müteahhit tarafından karşılandığı bahanesiyle 2018 seçimi öncesi anketlerde önde giderken hapse atıldı. Lula aday olamadığı için Bolsonaro seçildi. Lawfare, askerler, apoletli üniformalılar, tank, tüfek ve muhtıra yerine savcılar, yargıçlar, cübbeliler, ceza kanunu maddeleri ve iddianame kullanılan bu yeni tür madde yöntemine verilen süreç ismidir deniyor. Gazeteci Murat Yetkin de konuyla ilgili makalesinde Silva 2019'da hapis cezasını tamamlayıp çıktı. Mahkeme 2021'de davayı düşürdü. 2023 seçimlerinde ABD Başkanı Donald Trump'ın desteklediği Bolsonaro'yu yenilgiye uğrattı. Bugün Brezilya Başkanı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde iki kez dil sürçmesi diye algılanan şekilde yargı devleti deyiverdi. Hukuk devleti demek yerine. Arada epey fark var. Yargı harp uygulamalarıyla demokratik mücadele için onu tanımak gerekiyor diye yazdı. Siyasi bir figürü tasfiye etmek için hukuk sistemini kullanmak yöntemi Tayyip Erdoğan'a karşı da kullanıldı. Ama bir şiir okuduğu için mahkum edilen ve siyaset yapması yasaklanan Erdoğan bu savaşı dışarıdan siyasi destek alarak kazandı ve 23 yıldır Türkiye'yi yönetiyor. Ekrem İmamoğlu'na ise dış destek verilmedi. Hatta tam aksine ABD'li Senatör Chris Murphy, İmamoğlu Trump'ın onayıyla tutuklandı dedi. Bu vahim iddia nedense kaynadı gitti. Bana sorarsanız kime karşı kullanılırsa kullanılsın, lawfare tam bir siyasi kalleşliktir.